Dostlarım herkese selam. Altın ve silver tarihi rekoru tazeledi arkadaşlar. 90 dolar silver 90 hatta 91 doları zorluyor. Altın yine 4600-4650'leri zorluyor. Peki neden yükseliyor? Daha da yükselir mi? Önemli bir tarih bugün. Trump'tan açıklamalar gelecek. Yüksek mahkeme gümrük tarifesi kararı derken bugün altında ve gümüşte zirve seviyeleri de daha fazla arttıracağını düşünüyoruz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone olmak ücretsiz bir işlem ve videolardan geri kalmamak için mutlaka abone olun. Ayrıca arkadaşlar ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı Frink Coin. Ön satışta ön satış lansmanı gerçekleştiriyor. Bir ön satış projesi, fiyatı günlük %2 oranında yükseliyor. Linkler açıklamalar ve yorumlarda tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle altında 5000 dolar senaryosu masada, jeopolitik gerilim, gümüşte arz krizi ve enerji piyasasında alarm. Altın ve gümüşte yükseliş beklentisi güçleniyor. Jeopolitik gerilim ve FED tartışmaları güvenli liman talebini arttırıyor. Analistler 2026'ya iyimser bakıyor. Petrol ve gaz piyasalarında tansiyon yükseldi. İran kaynaklı gerilim arz kesintisi endişelerini büyütüyor. Fiyatlar son aylardaki zirvelerine yaklaştı. Kritik mineraller ve baz metaller dalgalı. Gümüşte arz sıkışıklığı rekor tetikliyor. Lityum ve kalay öne çıkıyor diye bir haber var. Şimdi bu satır arasında ne anlatıyor bir bakalım. Küresel emtia piyasalarında 2026'ya yönelik beklentiler giderek güçlenirken özellikle altın ve gümüşte yukarı yönlü görünüm ön plana çıkıyor. ANZ Bank kıdemli emtia stratejisi Daniel şunları söylemiş. 14 Ocak'ta yaptığı değerlendirmede 2025'te sergilenen güçlü performansın ardından değerli metallerde iyimserliğin sürdüğünü belirtiyor. Artan jeopolitik gerilimler, ABD Merkez Bankası'nın bağımsızlığına dair tartışmalar ve ABD'de mali disiplin konusundaki zayıflık yatırımcı fonlarının güvenli liman olarak altına yönelmesini destekliyor. Bakıldığında şimdi Trump'tan açıklamalar geldi. Ben bunu paylaştım. Şimdi öncelikle piyasa beklentisine göre ABD Yüksek Mahkemesi'nin Trump dönemine ait gümrük tarifelerinin iptal etme ihtimali %73 görünüyor ki iptal edilirse altın gümüşte de hareket görürüz arkadaşlar. Öte yandan Trump İran'daki ABD halkına İran'ı terk edin çağrısında bulundu. Bu da önemlidir. Daha sonra yine dün açıklamalar yapan Trump Powell'a yüklendi FED indirimi, faiz indirimi konusunda. Bunlarla birlikte, bu gerilimlerle birlikte gümüş 90-91 bin dolar, 90-91 doları zorluyor. Altınsa 4600 ve 5000 dolar kapıda deniyor altın için. Açıkçası Haynes'a göre gümüş piyasası ise fiziksel arzın giderek sıkışması, fiyatlarda oynaklığı artıran başlıca unsur. ABD'nin ithalat tarifelerine yönelik olası muafiyetlerinin arz baskısı bir miktar hafifleyebileceği ifade ederken buna rağmen arz talep dengesizliği ve güçlü sanayi talebinin gümüş fiyatı için sağlam bir taban oluşturduğunu vurguluyor. Önemlidir. Gümüşte aslında arz çok yüksek ve Bu da fiyatı etkiliyor. Yine ANZ Bank şunları söylüyor. Altın fiyatının yılın ikinci yarısında ons başına 5000 dolar üstüne çıkmasını da bekliyor. Yani Haziran'dan sonra 5000 dolar üstü bekliyor ama bu geç bir tahmin. Bence bunu daha erken yapabilir altın. Yani zaten 4600-4700'lerde ve yaklaşık olarak 5000 dolara gelmesine %7 hareket var. Yani şurada mesela 10 Ekim'den 21 Ekim'e %10 hareketi verebildi. Aynı keza 2-3 günde bu, daha doğrusu 10 günde yaptı bu hareketi. 5 Kasım'dan 13 Kasım'a yine %7 verebildi. Yapabiliyor yani. Hiç ikinci yarısına gerek yok. 5000 dolar altında arkadaşlar. Eğer jeopolitik gerilimler İran ABD olayı böyle devam ederse 5000 dolara kapıda diyebiliriz. Silver için zaten her videoda söylüyoruz. 100 dolar olmadan rahatlamayacak gümüş. Gümüşte de %10'luk bir hareket beklenti dahilinde arkadaşlar. Satır aralarında da yine bunu teyit etmiş oluyoruz. Trump'ın açıklamaları, bugünkü gelecek olan yine söylüyorum yüksek mahkeme kararı da altın gümüş fiyatında net yükselişler verebilir. Tabii ki de bunlar benim düşüncelerim, yatırım tavsiyesi değildir. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu Frink Coin'i de incelemek isteyen arkadaşlar ücretsiz airdrop var. Kaydı olarak açıklamalar ve yorumlarda kayıt linki var. Kaydı olarak airdrop'a katılabilir. Buy Coins diyerek de ön satışa katılabilirsiniz. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.